ÖABT Karışık Soru Çözümü 5. Merkezi 0'a 3 noktası olan 3 birim yarıçaplı çemberin kutupsal koordinat sistemindeki denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Merkezi 0'a 3 olan 3 birim yarıçaplı çember demiş. Bunun bir yazımını gerçekleştirelim. Daha pratik çözümler var ama mantıklı gidişat burada yapacağım gidişat olmalıdır. Hem kartezyen koordinatlarda denklem yazmayı bilmemizi de geliştiren bir şey. X eksi merkezin x koordinatı 0 karesi artı y eksi merkezin y koordinatı 3 karesi eşittir yarıçapın karesi. Bu şekilde kartezyen denklemi yazıyoruz. Alalım hemen karesini. X kare artı buradaki y eksi 3'ün karesini alalım. Y kare eksi 6y artı 9. Karşıda da 9 var. Karşılıklı 9'lar gider. Elimizde x kare artı y kare eksi 6y eşittir 0 kalır ki bu çemberin kartezyen koordinatlardaki yazımıdır. Bizden kutupsal koordinat sistemindekini istemiş. Kutupsal koordinatlara çevirirken x yerine r cos theta, y yerine r sin theta, x kare artı y kare görürsek de yerine direkt r kare yazarız. Ve gidelim buraya yapalım şimdi bunları. X kare artı y kare var. Direkt r kare yazalım. Y var, yerine r sin theta yazalım. Eşittir 0. Bunu karşıya atalım. R kare eşittir 6r sin theta. R'leri sadeleştirirsek r 6 sin teta'dır. Bu şekilde çemberimizin kutupsal koordinatlardaki denklemine ulaştık. R eşittir 6 sin theta. Burada pratik bilgi nedir onu da bir konuşmuş olalım. R eşittir A çarpı cos theta, merkezi buradaki değerin yarısı eksi A bölü 2'ye, oradaki değerin eksi A bölü 2 yanlış oldu. A bölü 2'ye 0 yarıçap oradaki A değeri olan çemberdir. Bu şekilde ezberlemek isteyenler için. R eşittir A sin theta. Merkez. Yalnız burada şu değer negatif olabilir. Bu değerin negatif olması durumunda yarıçapı yazarken bunu mutlak değer için atacağız. O mutlak değeri yazalım biz yine de. R eşittir A sin theta. Burada merkez 0'a A bölü 2'dir.
Yarıçapta buradaki A'nın mutlak değeridir. Bunlar ezber yaparak çözeceğim diyenler kutupsal koordinatlardaki iki bilgidir bu. Ama bunun yerine benim tavsiyem her zaman için merkezi yarıçapı vermiş. Kartezyen koordinatları yazalım, denklemi elde edelim, sonra bunları yerlerine koyalım. Bu tarz bilgileri akılda tutmak pratiklik mi tartışılır. Şimdi sizin aklınızda diyeceksiniz. Lüzumsuz şeyler akılda kalıyor bazen. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.